Çocuklar merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
İyiyiz. Oyun hamuru aldık.
Aa, çok güzelmiş.
Açalım mı?
Evet, hemen açalım. Çok merak ediyorum ben. Nasıl bir oyun hamuruymuş bu?
Bu buradan mı açılıyor?
Bakalım. Yardımcı olayım sana. Yırt anneciğim. Şuradan yırt, zaten bu kutu daha ihtiyacımız olmayacak bu kutuya. Yırtalım bunu.
Baby.
Evet. Ne renkler var Ertuğrul Emir? Bize göster bakalım.
Kırmızı, yeşil.
Kırmızı. Ece, sen söyle bakalım bu ne renk?
Cücük.
Yeşil. Bu ne renk Ece? Ağzını açma.
Şimdi açabiliyorum.
Lütfen ağzına sürme. Al bakalım Ece. Yeşil.
Mavi.
Evet. Hayır, o mavi değil. Bak mavi bu en sonda. Bak bu sarı.
Bak bu da mavi.
Aa, gördün mü? Mavi de var. Maviyi de çıkart bakalım Ertuğrul Emir.
Mavi.
3 tane rengimizi de açtık. Yeşil var, mavi var, sarı var, kırmızı var.
Ece bak. Bak. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil.
Evet, aferin sana.
Bu Ece.
Şimdi kardeşinle birlikte paylaşıyorsunuz. Güzel güzel oynuyorsunuz. Şimdi neler yapalım, neler.
Bak. Ama bu
Evet arkadaşlar, biz bugün oyun hamuru oynayacağız. Elimizde şekillerimiz de var. Gördüğünüz gibi burada bir... Bu ne Ertuğrul Emir?
kalıp.
Evet, kalıp, üçgen kalıbı.
Üçgen kalıp. Bak.
Bu ne?
Ne o? Kalp.
Evet, kalp. Burada bir dikdörtgen, burada kare, burada oval ve burada da bir yuvarlak var. Şimdi bunlarla birlikte de oynayacağız. Şu kapları da kaldıralım Ertuğrul Emir ortadan. Bir de hamur açma aleti. Burada da bıçaklarımız var.
Evet.
Şimdi Ertuğrul Emir ve Ece ile birlikte neler yapacağız neler arkadaşlar.
Bak üçgen oldu.
Bir görseniz. Üçgen oldu, evet. Ece sen de hamurlarını aç. Sen de açtın mı hamurlarını? Bak bunu açabilirsin. Abin nasıl açıyor?
Ben şimdi bunlardan çekeyim.
Bakın burada Ertuğrul Emir'in yaptığı üçgen var. Gördünüz mü? Çok güzel. Al bakalım. Abisi Ece'ye yapmış üçgeni.
Evet. Üç.
Üçgen. Evet, üçgen. Doğru bildin. Aferin sana.
Ama anne üç diyor.
Üçgenini söyleyemiyor. O da öğrenecek yavaş yavaş. Değil mi anneciğim?
Bak.
Evet. Evet. Bakalım Ertuğrul nasıl açıyor? Oo, harika. Ece ağzımıza sokmuyoruz ama, tamam mı anneciğim?
Ama ben böyle böyle yapıyorum hamur.
<laughs> Evet, sarılıyor hamur ona.
Hamur buna sarılıyor. Bak.
Evet, nasıl sarılıyor?
Bak sarıldı.
Evet. Çok güzel. Aferin benim kızıma.
Sarıldı.
Bakalım.
Bak bana sarıldı.
Bak bu hamuru ben senin için yumuşatayım birazcık. Biraz sert bu hamur. Ben yumuşatayım sana.
Baba.
Evet.
Bak Ece. Ece sen de böyle yap. Gel. Bak bunu buraya açalım. Sen de kalp yap hadi. Bak bu kalıbı bastıralım. Döndür. Bastır bu kalıbı kızım üstüne. Bastır. Bak böyle. Koy buraya. Bak böyle Ece. Aa, bakalım ne çıkmış içinden. Şunu çıkartalım. Aa, göster bakayım kızım.
Gece.
Kalp, kalp oldu.
Evet.
Çok güzel bir kalp oldu.
Ben de bir tane yapışkan yap.
Evet, çok güzel oldu çocuklar. Ece de kalp yaptı, gördünüz mü?
Ma.
Evet, verdim, hadi al. Kırmızı rengimiz de var. Şu kırmızı rengi de ben yumuşatayım sizin için. Evet, şimdi Ece bakın bir de ne yapacak bize biliyor musunuz? Yuvarlak yapacak. Al bakalım Ece. Bak bunu buraya koyduk. Bunu bastır kızım. Bastır onu. Bak böyle. Bastır. Ha, böyle iyice bastıralım. Bakalım ne çıkacak şimdi. Aa, yuvarlak çıktı. Göster bakayım Ece. Evet, kes şimdi onu bıçağınla hadi.
Ben dedikte soru yapıyorum.
Kes bakalım.
Dedikte soru.
Aa, çok güzel.
Ben top yapıyorum.
Tost mu yapıyorsun?
Top. Evet.
Harika.
Bak
Ertuğrul Emir tost yapıyormuş.
birbirini karıştırmak için sosislerini sonra üstüne yapıştırıyorum.
Evet, koyabiliriz. Evet, çok güzel.
Bak.
<laughs> Bakayım ne kesiyorsun?
Sos.
Ters tutuyorsun bıçağı. Düz mü tutuyorsun?
Böyle mi?
Düz tutuyor musun?
Böyle mi?
Tamam.
Böyle böyle.
Evet öyle.
Tamam.
Evet, çok güzel oynuyorsunuz çocuklar.
Bak, bak,
Başka neler neler yapabiliriz? Yeşilden ağaç da yapabiliriz çocuklar.
Bak.
Bakın.
Bak, dedik.
Aha, çok güzel olmuş.
Dedik.
Ama onun altı boş kalmış Ece. Gel onun altını maviyle yapalım. Mavi de var. Şu maviyi de yumuşatayım.
Bak, al.
Hı. Aa, ağza sokulmaz. Hii, hamur ağza sokulmaz.
Dedik.
Hamurlar
Bak.
hamurlar.
Dedik.
Hamurları ağzımıza sokmuyoruz, tamam mı?
Evet. Bak böyle tutuyorum ben bıçağı.
Evet.
Şimdi elinizi kesecek.
Oy.
Bak, dedik.
Hı. Al bakayım Ece, bak ben sana ne yaptım. Gel bundan da kare yapalım. Gel bak böyle. Bunu bastır Ece.
Sosis yapıp.
Ece bunu bastır. Kızım bunu bastır kızım. Bak gel kare yapalım bundan. Bastır. Aferin sana. Hadi kaldır şimdi. Bak şimdi nasıl çıkıyor.
Bak sosis yapıyorum.
Aa, bakayım Ece. Ay çok güzel oldu. Ece'nin bir sürü bakın yuvarlak var. Kalp var. Kare var. Çok güzel oldu.
Yapıştırayım dur.
Ertuğrul Emir de yeşil sosis yapıştırıyor. Sosisler şöyle kırmızı olabilir miydi acaba Ertuğrul Emir?
Kırmızı olmaz.
Kırmızı olmaz mı?
Olmaz.
Allah, yeşil mi oluyor sosisler?
Evet. Evet.
Ece gel. Kırmızıdan kalp yapalım bir tane daha. Bak bunu yapıştıralım. Yapıştır kızım. O bastır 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 bastır. Kaldıralım bakalım nasıl çıkmış. Ha, ay inanmıyorum. Kırmızı küçük bir kalp. Çok tatlı oldu. Bak büyük de yapabiliriz biliyor musunuz? Bunun tersiyle de bastırabiliyoruz. Büyük kalp de yapabiliriz. Hadi gel büyük kalp yapalım. Bak Ece şu hamuru açalım bununla gel. Bak böyle açabiliyoruz hamuru böyle.
Mavisinden de yaptım. Ma.
Dur. Ben yardımcı olayım sana.
Dur biraz daha yapmalıyım.
Hı, al Ece.
Bu yumuşak duruyor.
Dur bak bak böyle yapacağız şimdi. Bastır Ertuğrul Emir. Evet süpersin. Kaldıralım bakalım. Ay kocaman bir kalp yaptık. Bakayım.
Bak.
Bakayım. Bana göster.
Bak.
Süper.
Dur ben yapayım. Bak.
<laughs> Çok güzel oldu.
Çıkarayım mı? Çıkarayım mı?
Çıkar. <laughs> Bozuldu kalp.
<laughs> Ben şimdi turuncu kalp.
Bu hamurlarla oynamak çok zevkli değil mi çocuklar? Yumuşacık stres atıyoruz hamurlarla oynarken.
Evet. Evet.
Çok stresimiz var çünkü.
Şimdi sosis pişerse, sosis yanarsa ben de onu keseceğim.
Ece bak bunu aç gel. Şuraya çekelim. Al kızım aç bunu. Aç. Böyle böyle yap hadi.
Baba.
Hadi hadi sen kızsın, hamur açacaksın. Şu üçgeni bastıralım.
Bak hayır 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 hayır.
Evet evet.
Dur dur. Ben en çok bunu eli kesmedim.
<laughs> Çok güzel oldu. Bakayım. Şekilleri yapıp yapıp kenara mı koysak buraya acaba Ertuğrul Emir?
Anne bak.
Ay anneciğim çok güzel olmuş bir tane. Evet.
Şunu vurayım ya.
Harikasınız çocuklar. O zaman biz böyle oynamaya devam edelim. Arkadaşlarımızla yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın çocuklar.